Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kısa birlikte Melis Fis'in konserine geldik. Ee, arkadaşım Deste birazdan herhalde burada olur. Çünkü onunla beraber gideceğimizi söylemiştik. Ve biz şimdi içeriye doğru gireceğiz. Sonra onlar da gelir herhalde. <laughs> Şöyle bir ankart yaptım. Oo. Arkadaşlar konser gerçekten buradaymış. Çünkü bu A V M'lerden birazcık daha çok olduğu için anlayamamıştım ben. Ama gerçekten buradaymış. Ege Perla. Evet şurada yazıyor da Epe Perla diyor. Burada Hayal Kahvesi diye bir yer de var. Oraya gideceğiz şimdi. Ama şu anda gelmelerini bekliyoruz. Arkadaşlar burası da geldi.
Donuyorum.
Yanımda. Ay siz konsere. Heyecan, heyecan.
Ya of, ben cam şeylere binmekten korkarım ben.
En öne geçtik şaka gibi şu anda.
Ne?
Kaşıkları deneyim geliyor.
Ya şu anda hayaldeyim, rüyadayım gibi hissediyorum.
Ben de. Arkadaşlar.
Eflise bunu atacağım sahnede.
Tamam, siz yerleşin.
Geleceğin aramızda derken uçuyormuş buraya istemeden.
Buranın tek şeyi hayatına yani kaçıncı çocuk
Böyle vay diye.
serbest abi.
Hareketi gelen vay. Ay donlu gözüküyor şu an.
Ha.
Melis Fis.
He?
Ve, ve Melisa, ben de bunu deneyeyim artık.
Melis Fis.
Çok güzel bir şapkaymış.
Abi bana kitabını ver bana.
Arkadaşlar şu anda geldik. En öndeyiz. Şaka gibi. Melis'in gelmesini bekliyoruz. O zaman yine bir saat.
Daha bir saat var.
Ay sen bana yat. Dua et.
Ben bence hepsini <laughs> hepsini sayıyoruz.
Evet ya.
Hep saymamıza gerek yok.
Kaçın kurası benim için.
Gelmeyecek herhalde. Gelmez. Buyurun kaşıkları. Melis geliyor. Kaşıklar bulun.
Melisa son on beş dakika ne diyorsun? Hadi. Akortlar yapılıyor.
Benim var, benim var. O benim ilacım.
Anladım seni, ettin ziyan bizi. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Muhteşem görünüyorsunuz. Bugün hazırsanız birlikte çok eğleneceğiz. Bir sürü şarkı söyleyeceğiz, dans edeceğiz. Hazır mısın İzmir? O zaman başlayalım. Bağırabildiği kadar yükseğe bağırsın ve bana eşlik etsin. Anlaştık mı? Her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ne gel, ne git, ne gerçek ne bit, ne var ne yok. Onda varsa bende yok. Bir yakınlaş, bir uzaklaş, kovalaş sonra da kaç. Gitgide aptallaş, ne saçma bir savaş. Aşkı harcamanın seksen yolu. Bir ölümünü severler, durmadan denerler, inatla kaybederler. İki yatış yapı severler, mesafeler gelince nedense vazgeçerler. Ara bul, ara bul, benim gibisini hadi durma ara bul. Hmm, yok olur sana yar çıkmaz. Şimdi sizde. Yok, dua etsen bana yat, dua etsen bana çat. Niye gidesin bir tutarsa tat kalmaz hayatımda. Yok, dua etsen bana yat, dua etsen bana çat. Niye gidesin bir tutarsa tat Kalmaz hayatımda. Çok teşekkürler. Kızlar teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Keyifler yerinde mi? Nasıl gidiyor? Harikasınız. Arka taraf keyifler yerinde mi? Ses çıkar. Çok teşekkürler.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Keyifler yerinde mi? Mutlu muyuz? Eğleniyor muyuz? Harika. Öyle acıklı konuşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, de böyleydim. Hadi nakaratı hep beraber. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmekte kanatlarım var ruhumda. Size la la la, daha yüksek. Bizim oyun aşkım, dilerim seni mutlu görürüm artık. Oh, aşıkken gitmek en kötüsü. Neler olur umurumda durmaz, gözüm görse gönlüm bilmez. Her ayrılık bir başlangıç, bu gidişle sonu olmaz ya. Hadi şimdi siz de. Ama dön desem, seviyorum seni gel desem, seni nasıl özledim bir bilsen. Ama gelemedim hiç seni görmezden, geriye bütün adımlarımı özlerken seni nasıl olur bir bilsem, ama gerek bulan herkese bahsetmem. Orada bir benim Şimdi zıpla. Geliyorsun aklıma yer yersiz bilmiyorum. Ölüm arkamsız sensiz. Kaç kez kırıldım diye sustum, çok yok. Kaç kez kaybettim kendimi, sen beni bul diye. Fark eden biraz sen ne yapıyorsun? Hiç umurumda mı, ben pek sanmıyorum. Kaç kez söylendim kendime bir Bu şarkıyı da bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Bence ilk kelimeden direkt bildiğiniz bir şarkı. Hadi bakalım. Gönül gözüm kapalı, direkt sana yazılıyorum. Penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum babam nereli, neden sana neler demeli, ay çıtır çıtır demeli. Ana baba aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Ana baba aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Çıtır yemeli. Ana baba aman kaçın kurası, bu ne baş. Çok teşekkürler. Ee, Yalan Dünya diye bir dizi vardı, hatırlarsınız belki. Yalan Dünya dizisinden ilham alarak yazdığım bir şarkı. Ne ara oldu bir düşman, bu ne biçim bir düş. An hikaye sonu hep hüsran, hep hüsran. Bakışların yabancı, sanki hiç tanışmadık. Ayrılık mı kanunu mu bu dünyanın? Belki ne günü ne yeri ne de zamanı değildi. Belki de kaderimiz seni ne beni sevdi. Olabilir mi? Ne gelir elimizden? Belki ne günü ne yeri ne de zamanı değildi. Belki de seni olsaydım daha iyi olabilirdi. Ama ne gelir elimizden?
Çok teşekkür ederim. Daha yüksek. Hazır mıyız? Kara kedi geleceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangi olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz fotojenik?
Anlatın bakalım duygularınızı, nasıldı?
Vallahi çok güzeldi. Bir daha bekliyorum. E bir daha olur. E bir daha olur inşallah.
Melisa nasıldı?
Çok güzel, bir daha. Deliriyorum.
Ve yirmi şarkı çalmıştır herhalde.
Çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.